Yıllardan beri bütün birikimlerimizi yabancıya peşkeş çektiler. Hani babam derdi 2013'te 17-25 Aralık meselesi çıktığında, tabii biliyorsunuz bugünden itibaren onlar hariç herkes FETÖ'cü. Yani FETÖ'ye kim bulaşmadı oldu FETÖ'cü. FETÖ'yle kim kol kola yürüdü onlar FETÖ'cü değil. Tabii ben sizin gönlünüzü, iç dünyanızı bilemem. Sizi bir şeyle suçlayacak da değilim. Ama babam müthiş bir tespit yapmıştı. Demişti ki her şeyi sattılar. Baktılar ki satacak bir şey kalmadı. Başladılar birbirlerini satmaya. Yani bu ülkenin öz varlıklarını elin adamına peşkeş çekmeye bir Türk evladı müsaade edemez. Kıymetli izleyiciler. Hele İzmirliler asla müsaade edemez. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Orası benim geleceğim. Orası benim servetim. Orası benim tüm varlığım. Bu sadece Aselsan mı? Bu ülkenin hangi kurumu kuruluşu varsa benimdir, benim. Hiç kimse bunu hiç kimseye peşkeş çekemez. Asla. Akıllarını başlarına alsınlar. Bakın burada madenleri yalan ve dedikodu, iftira ile birlikte yine yabancılara verdiler. Az önce izledik. Babam ne diyor? Şimdi senin ben yalanını ortaya çıkaracağım. Bak 2001 yılına kadar Türkiye'de 1 gram altın işlenmedi. 1 gram. Bizde ne arar altın ya? Yıllarca petrol, doğalgaz dedik bu ülkede var. Şimdi müjde müjde açıklıyorlar. Bütün bakanlar, cumhurbaşkanları, başbakanlar bizde böyle bir şey yok. Bizde maden ne arar? Bakın ben buraya kıymetli Genel Başkan Yardımcım Emre Vona'nın uzmanlık alanıdır. Bir çalışmasını getirdim. Çok kısa ben size bahsedeceğim bundan. Bağımsız Türkiye Partisi 2001 parti programında şu anda kongresini yapmak üzere hazır bulunduğunuz bu parti 2001 yılında parti programına ne yazmış? Günümüzde dünyada toplam 43 bin ton altın rezervi bulunmaktadır. 20 bin ton rezerv ile Güney Afrika birinci, 6500 tonla Türkiye ikinci sıradadır. Yapılan hesaplamalara göre Türkiye'nin altın rezervi asgari değeri 400 milyar dolardır. Sağda solda para aramanıza gerek yok kardeşim. Bu ülkenin her şeyi var. Peki bu altınlar nasıl kullanılmış? İlk defa İzmir Ovacık'ta, bu şehirde 2001 yılında bir şirkete altın işletme ruhsatı verilmiş. Hangi şirket? Koza. Kimindi bu şirket? Fethullah'ın mıydı? Yazık.
2001 yılında ilk defa Koza'ya verilmiş. Ve işte Atatürk'ün izindeyiz diyoruz ya. Atatürk madencilik alanında kurduğu ilk kurum 1933 yılında Petrol Arama ve İşletme Dairesi ile, petrol yok ya, o boşuna spor olsun diye arayalım diyor. Bir şey kuruyor, kurum kuruyor. Bunun yanına da Altın Arama ve İşletme İdaresi. Bunu kuran Atatürk. Bunu 2001 yılında parti programına alan Haydar Hoca, bunu FETÖ'yle bölüşen, yabancılarla bölüşen de mevcut hükümet. Bakın geçen haftalarda yine anlattım. 2007 yılında Tekirdağ'da üniversitede su kuyusu açmak için çalışma yapılıyor. Kuyudan bir gaz geliyor. Rektörlük hayret ediyor. Bu gaz nedir? Önce metan gazı zannediyorlar. Bir bakıyorlar doğal gaz. Ya sen su kuyusu kazmak için toprağı kazıyorsun, Tekirdağ'da karşına doğal gaz çıkıyor. Bakın dikkat edin, yandaş internet sitelerinin arşivlerine girin. Google'a yazın ya. Google'a yazın. Çok samimiyetle söylüyorum. Ortalama 2 yılda bir doğal gaz bulundu haberi çıkar. Yıllarca bunu anlattık. Yıllarca. Şimdi müjde diye açıklıyorlar. İşte bizim kaynak olarak sağdan soldan hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bizim ihtiyacımız olan şey kendi öz kaynaklarımız. Ve ne diyoruz? Bağımsız Türkiye Partisi olarak bakın size yeminle söylüyorum. Ben bugün bu ülkeyi yöneteyim, bir kişi aç kalmaz.